Bir gün evde oturup telefona bakarken aklıma çok ilginç bir fikir gelmişti. G T A altı normalde iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi beş yılında çıkacaktı. Fakat çok sevgili Rockstar G T A altı fragmanı yayınlamak yerine hala G T A beşe ilgileniyordu ve anladım ki G T A fragmanı anca ikinci fragmanını anca rüyamızda görürüz. Ben de G T A beşi G T A altıya çevirmek istedim fakat ilk önce G T A beş grafiğini, fiziğini anlayıp silahların nasıl çalıştığına kadar anlamam gerekiyordu. Çünkü çok uzun zamandır G T A beş girmiyordum. Herhangi bir şekilde G T A beşi oynamıyordum. Ve ben de G T A beşi indirdikten sonra G T A beşte bir süre takıldım ve en azından G T A beşi G T A altı yapmak için bana gerekli, gerekli olan şeyleri anlamaya çalıştım. Ve eksik olan şeylerin kesinlikle ambiyans olduğunu karar verdim. Yani tabii ki de bize ilk gereken şey bize kesinlikle çok daha iyi grafikti. Ve hani grafikti bunların yanında silah sesini biraz daha gerçekçi yapmalıydım. Çünkü bildiğiniz üzere sızan videolarda hem silah sesleri daha iyiydi hem de daha gerçekçiydi. Bu yüzden ben de en azından, e, silah sesinin güncel olmasına karar verdim ve silah sesini de eklemeye karar verdim. Ek olarak da hani biraz da böyle fantastik bir şeyler yapmak istediğim için oyuna Türk modu da indirdim. Yani oyuna bir tane Türk taksi modu indirdim. Ek olarak hani biraz daha böyle gerçekçi olması için arabalar, arabalar eklemem gerekiyordu. B M W, Mercedes, her türlü aracı indirdim ve, e, oyuna girmeye karar verdim. Fakat ben oyuna girmem tabii ki yeterli olmalı. Çünkü bu modları kurarken bir sürü hata aldım ve tamamen bu hatalar tamı tamına beş saat uğraştım. Yani beş saat boyunca ben bu hataları çözmeye çalıştım. Çünkü oyuna girdiğim zaman oyundan atıyordu. Ne bileyim günc-, mod güncel olmadığı için başka bir mod almam gerekti mesela. Araba modlarında bunu çok fazla yaşadım ve bir türlü uygun araba araç modunu seçene kadar baya bir uğraştım. Toplamda beş saatimi aldı bu olay. Ve eninde sonunda bu olayı çözdüm ve işte karşınızda yeni nesil G T A beş. Evet, sonuçlar gayet ortadaydı. Her ne kadar, e, realistik mod indirsem de en azından H U D olsun ve grafikler biraz daha, e, üste taşısın diye biraz daha uğraştım. Birkaç tane daha mod indirmeye karar verdim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hem benim çatıştığım sahneleri görüyorsunuz. Böyle sesini, hani en azından silah sesini vesaire duyuyorsunuz. Hem silah sesini biraz daha gerçekçi yaptım hem de oyuna Türk taksi modu ekledim. Bildiğiniz üzere zaten G T A Türkçe olmayacağı için çok fazla böyle kampanya var fakat yine Türkçe olduğunu düşünmüyorum. İkisini birden ekledim. Grafikler zaten taş gibi olduğunu az önce gördünüz. Hem grafikler taş gibi hem de silah sesleri vesaire çok daha güzel oldu açıkçası.
E, ek olarak da zaten birkaç tane daha mod eklememe gerek yok diye düşündüm. Bir önce az önce H U D'dan bahsettim fakat H U D oyunun bir hatası yüzünden bir türlü işlemiyor. Maalesef bunu size bu videoda gösteremedim. Evet. Şimdi e, bildiğiniz üzere oyunda hani böyle bir kaza modları vesaire vesaire çok kötü. Oyunun kazası, kaza e, grafiği hiç gerçek değil. Bakın, araç bana çarptı, yamuldu. Canlı canlı örneğini gördünüz. Ben daha göstermedim. Fakat size bu arabayla canlı canlı örneğini göstereceğim. Şimdi bodoslama şöyle bir dalalım buraya. Dalalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bir araca önden gireceğim gibi. Yani normal G T A beşte böyle bir şey yaşamanın çok yaşamanın çok zor. Çünkü oyunun grafikleri, oyunun motorunu bildiğiniz değiştirdim ben. Ya araç, şu an aracı kontrol etmeye çok çok zorlanıyorum yani. Biraz daha göstermek adına biraz da uğraşıyorum. Aman. Şurada dalabiliyorsam dalamadım. Evet. Araç araç komple yamuldu yani. Özellikle oyunun grafik ba- bakımı açısından her şey geçtim. Özellikle şu güneş batımının güzelliğine bak. Gerçekten şu güneş batımını tüm detaylarına kadar görebiliyorsunuz. Bu sekiz K grafik modunda biraz ilerletince zamanı gördüğünüz gibi yani şehrin tüm ışıkları vesaire gözüküyor. Biraz ilerletince özellikle şu anda tüm ayarlarım en yüksekte oynuyorum. Yani oyunun grafik seviyesi tam üst seviyede oynuyorum. Gerçekten de açık çok büyük bir fark var gördüğünüz gibi. Bütün detaylar, her şey, sadece population dışında bütün her şey very high'da, ultra'da. E, Bunlar sadece bir off'ta ama onun dışında bütün her şeyi full grafiğe aldım ve oyunun bence güzelliği çok daha güzel gözüküyor. Videomuz bu kadar olsun. Hani çok fazla böyle videoda çok fazla bir şey gösteremesem de en azından size e, bir video bir video oluşmaya çalıştım ve kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.